Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kas yapma oyunundayız ama pet yerine girdim, çıkamıyorum da. Oyun baya şey olmuş. Benim kafamda neden şey yok? <laughs> Şapka. Onu anlamadım ama bir de kel kafam var. Benden korkuyor bak. Sen de bana tek atabilirsin aslında. Öyle noob olduğuna bakma. Aslında bak saldırsa tek atar. Ama eskiden bu oyuna şey olmuştu. Böyle tek atıyordu herkes herkese. Şimdi ben de şuna tek atmayı deneyeceğim. Yani küçük de olsun, büyük de olsun herkes herkese tek atıyordu. Ama onu kaldırmışlar galiba. Bir bakayım. Mesela şu büyüye saldırabiliyor muyum? Ne diyecek, bana saldıramazsınız. Aha, kaldırmamışlar. Gerçekten kaldırmamışlar. Gel bakalım buraya. Gel bakayım buraya. Herkesi görmüş olduğunuz gibi öldürüyorum. <laughs> İkimiz birden öldük bu sefer. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz amacın adam öldürmek mi yoksa kas yapmak mı? Oyunun amacı aslında kas yapmak ama ben... Aa, artık eskiden 10.000 kasta rebirth biliyorduk. Artık 5000 kasta. Yani daha az diyorum ama rebirth'ten çarpıya basarak çıkamıyorum. Bir tek şeyden çıkabiliyorum. Ay şu kafamdaki hala kel kafa. Şuna da bir tek atayım. Aa, tek atamadım. Aa, gel bakalım buraya. Aa, buna tek atılmıyor. Var ya bu ben... Aa, tek attım. Buraya giriyorum. Aa, orada beklemiyor muyuz hiç? Direkt giriyor herkes. İlk önce ben gelseydim keşke. Aha. Aa. Herkes herkese tek atıyor. Ama ilk önce vuran kazanır. Anladım bak, bu kazandı mesela. Hiç ölmeyen kazanır. Ben de öldüm, o da öldü. Böyle bir saçmalık olamaz ki. Mesela oyunda hataları göstereyim. Mesela burada şey olmuş. Burada kafası böyle olmuş. Benim kafam hala kel gösteriyor. Bir de şöyle bir şey var. Herkes herkese tek atıyor. Yani böyle bir şey olmasaydı keşke ya. Çok kötü olmuş oyun yani. Bulutların üstünden zıplayabiliyor muyuz diyeceğim de zıplayamayız. Çünkü bu Big Brain değil ki. Arkadaşlar biraz daha kas yapacağım, sonra videoyu bitireceğiz.
Birazcık şurada saklanayım. Dur. Burada bir şeyler yazıyor. Bunlara bakmam lazım. Öf. Oynayamıyorum ya oyuna. O kadar kötü olmuş ki. Burada en çok pro olanları gösteriyor. Bu kadar kası mı var? Ya bu kadar kası yoktur. Aha. Kimmiş bu? Glaring Puppet. Arkadaşlık isteyeyim ya. Glaring miydi? Glaring Puppet. Oyunda yok ama. Ya şimdi ekran görüntüsü oldu ya. Olmadı ama. Oldu ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar kas yapmış. Böyle bu kadarını da beklemem ama. Burada en çok kas yapanları gösteriyor. Biraz daha az. En çoğu burada işte. Ama ben kas yapacağım biraz daha sonra videoyu bitireceğim. Ama hala şu kel kafamı görmek zorunda mısınız ya? Şuraya bir gideyim ya. Aha! Ay! Skeletons! Ya! Skeletons. Arkadaşlar <laughs> videoyu burada bitireceğim şimdi. Yok bizi. Evet arkadaşlar, kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu buraya kadar izleyin ve izlediniz zaten biliyorum ama like atıp kanala abone olun ve videoyu buraya kadar izleyin ve videoyu sonuna kadar izleyin. Nasıl espriydi ama. <laughs> Hadi bay bay.